Neden? dört mermi gitti kanka. Agam Spectre oynamayı bıraktık ayın itibariyle.
Tarek gitti.
Son adını alacağım.
Alarm botu çıktı. Zayıf nokta. Sarmal bomba yolda.
Burası koşuyor.
Oğlum ya yürü git be.
Long var. Burası var.
Bir kere pikleyelim dedik. Anasını satayım. Demez olayım.
Kafadan.
Aa,
Aga nereden pikledim ya? Oo.
Bomba dostum yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
İçine giriyor çocuk.
Spike yerleştirildi.
Gene sattım. Başardım satmayı bir şekilde.
Baskılandıkları anda saldırın. Seçenekleri kısıtlanınca hata yaparlar.
Ne yapacağız Safa?
Yerleştiriliyor.
Ne yaptık kanka? Sattım ben ya. Ben hiç oynayamıyorum şu an.
Köşelere dik alarm botu kuruluyor.
Baskılıyorum.
A mı?
Girdiler girdiler.
Kimse kaçamaz.
Dönüyor.
Girdi hepsi. Lambaya da girdi.
Jet B'de ya. Jet B'de.
Sarmal bomba çıktı.
Bomba.
Spike yerleştirildi.
A'da hedef görüldü.
Av başladı.
yetmiş sekiz ne ya? Safa sağında var. Hamam önü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nerede?
Hamamda hamamda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Al
Tek tabanca.
Enti.
Oğlum nasıl hamamda bu çocuk ya?
Dönmüş kanka. Oradan çıkmış yani smoke'tan. Şu an. Geldi geldi geldi.
Sarmal bomba çıktı. Taretimiz gitti. Geliyor. Kaçın bence.
T C'yi kıramadım ya. T C'ye sıktım ama.
Safa long'dalar ha.
Bomba dostum yolda.
Helal.
Herhalde da.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Bravo.
Yani
Çekilin yolumdan.
Bot dönüyor. Botu geri çekiyorum.
A herhalde.
dönelim. Gayet çok açık burada. Sen dönsene be. <clears throat> Ölecek şimdi. Ya hala şu an.
Burada ya.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Anlık döndüm ha.
Sage nerede ya? Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi.
Elimde şey yoktu, fare yoktu.
Bu arada...
Huka'ya ulti atsana. Huka'nın içinde ama içine.
Lan ne oldu? Bug'a girdi.
Arkamda.
Sarmal bomba çıktı.
Teleportun içinde herhalde. İyi böyle iyi.
İşi bitti.
Helal sana. Koy taretini.
Tarek gitti.
Long'dan Reyna gitti.
Gösterme gösterme.
Son otuz saniye.
Şimdi Kayo ölmesi aldık yeri.
A mı gidiyorlar acaba?
Son on saniye.
Aa kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Botu geri çekiyorum.
Bir düşman kaldı.
Benim bir canım var.
Hamamda, hamam tarafında, yeşil tarafında.
Lan
Helal lan sana. Ne güzel vurdun lan.
kanka pardon desek.
Spike'ı imha et. Sarmal bomba çıktı.
Sky. Phantom. Yaklaşın biraz da smoke atayım.
At Safa at. At sen at.
Killjoy bekle, flash'ını açıyorum. Bekle lütfen lütfen. Atamadım.
Kapalı burası, duvar var. Bence seriden A dönelim beyler.
Olursa olabilir.
Olmadı mı be?
Öldü.
Attım city smoke.
Girsenize. Kanka B girin B.
Killjoy B'de.
Duvar var burada.
Killjoy burada bir yerde.
Taret gitti.
Dönüyor dönüyor B, B, A dönüyor.
A'ya gelin, A'ya gelin.
Kanka hayır.
Ha, tamam.
Kopyam öldü.
Helal.
Lan sağda pusuyor. Kaya vuracak, sakin oynayın.
Dirseğe bakıyorum. Dirsek bir.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Safa Afet Ghost manyak bir şey kanka ya.
Ne oğlum bu ne?
Hı?
Ben A'da bıçakla
Sage yine piklerse vur.
Alarm botu kuruluyor.
Baskılıyorum. Baskı bomba.
Boş mu?
İzci yok edildi.
İki kişi var kutu tarafı.
Bir kişi var içeride.
Gözcü yerleştiriliyor.
İki burada var.
Bir canım bir. Geri çekil.
Biri seksen, biri yetmiş yedi.
Fişi çekildi.
Helal.
Safa elbow'a dikkat et.
Sağ taraf, sağ taraf. Sağ.
Tamam sen kur Safa, sen kur.
kırk vurdum kaçtı.
Spike B'de düştü. Ayakta
Ya
Yapma oğlum.
kalan son oyuncu.
yüz yirmi ne ya? Of.
Özellikle onu mid bir yerden entry bulmaya çalışalım. Düşürdüğümüz side'ın diğerine geçelim.
Alarm botu çıktı.
Düşürdüğümüz side'e toplanırlar.
Ben double olmaz.
Çok cızırtı geliyor.
Aga benden gelmez o.
Sen duvarı kırmasını bekliyorum.
Duvarın üstünde bekliyor olabilir. Bir sağını solunu kontrol et.
Hiç ses yapmadık.
Ben
Reyna içeride.
Sage çok görünürdü.
Ananız.
Safa duvar kırılıyor.
Neler?
Çıkalım mı, ne yapalım?
Duman atıyorum.
Geri sayım başladı.
Sağ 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 şurası şurası bak. Sağda.
Tarek gitti.
Çıktı.
Helal sana.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
B'de düştü.
Güzel güzel, boş boş artık boş.
Spike bende. Sarmal bomba yolda.
Son otuz saniye.
Spike yerinde.
Tutalım. Alırız.
Senin hiç gerek yok, taretim var zaten. City'ye bak. City'ye bak, yardım et bizimkine. Aa, ama sen ölme, senin bombaların var. İyi öyle, sen sakla. Ölme ölme, bomban var, ölme.
Oğlum yedi zaten ya.
Sen bakma.
Ölme kanka, Killjoy'un bombaları var.
Sarmal bomba çıktı. Sarmal bomba çıktı.
Aldık eli, tamam. Helal. Helal.
Nice, güzel.
Çok iyi abi, çok iyi. Helal lan.
Ölmeyin.
Kanka oynayamıyorum zaten ya.
Bana sorun.
Teçhizat
Oğlum Jet bana nasıl vurdu ya? Hepsi kafa vuruyor bana geldim ya bugün.
Kanka hızlı bir A yapalım mı? Beklemeyecekler çünkü.
Olur.
Patlak verecekler.
Ben direkt smoke'ları atıyorum o zaman.
Alarm botu çıktı.
Baskı bomba atıyorum.
Yakın sağda taret var. Lamba üstü değil.
Tarek gitti. Spike. Çekilin yolumdan.
Lamba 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 lamba.
Spike'ı yerleştir.
Smoke yedim, smoke.
Dönsene.
Yukarıda lan.
O ne aga ya?
Spike A'da düştü.
Nasıl öldük aga?
Ben bombayı.
Çıktı.
Yapma. Yapma ya. Güzel. Sonra lazım bize.
Aga ya, aga ya.
Onu vursam bitmişti hep.
Aynen.
Hadi ilk düşmanı haklayan kazanır.
Dostum onu vursam bitti de. Hı. At bakalım şu silahtan.
Selim Heaven var.
Spike A'da düştü.
Nasıl vuramadı o çocuk o ya?
Nasıl ya?
Şahin kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beş tamam.
Yeşilin arkasında.
Yeşil arkası Reyna.
Yerini bilmiyoruz. Göstermez o, göstermez. Ha, lambada silah var. Lambada vandal var.
Gözcü yerleştiriliyor.
Of vurdum. Lambada vandal var aga.
O yedi, o kafayı.
Adam headshot yedi.
Aga lambaya gitti zaten.
Son otuz saniye.
Bombayı aldı.
Önünde lambada silah var. Onu alabilirsen aslında eli alırsın sen.
Şimdi zamanım yok. Selim zamanım yok.
Spike odaklanmış ha.
Lamba.
Ananı satayım. Altıma sıçtım bu arada.
Şunların tepesine çiçeği dikelim artık.
Hadi beyler hadi alıyoruz.
Benden isteyebilirsiniz.
Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Bravo.
Ha, Killjoy ultimiz var. Killjoy ultimiz var.
Adım alarm botu çıktı.
Bence gelin aga A yapalım.
Bizim ultimiz var. Nereye gidiyoruz? Dağınık oynayıp enter arayalım ya.
Bıçak atıldı.
Operatör buradan gidin.
Spike bende.
<laughs> Buradan gidin. <laughs>
Reis ya.
Spike bende.
At ultiye girelim ya.
Silahımı alıp arkanız gelebilir. Jet'i unutmayın.
Geri sayım başladı.
Safa al şunu Safa.
Koruyun, koruyorum. Bomba attı, kuramadım.
Bir daha döneceğim. Bir daha döneceğim. Işınlansana. Işınlan.
Sarmal bomba yolda.
Spike A'da düştü.
Hepsi burada, hepsi burada. Vurursun Selim. Selim vurursun.
Fişi çekildi.
Av başladı.
Sarmal bomba, sarmal bomba çıktı.
Adam hala orada.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Oğlum kurmadık mı?
Selim koru. Kıç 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 lan.
Gözlerin oldu.
Elinize sağlık, helal.
Öyle elinize sağlık.
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Oğlum ben bombayı kurduk sanıyorum.
Ya
Bombaya şey atıyorum. Bombaları atıyorum.
Selim oğlum çok iyiydi var ya.
Ney lan?
O son eli aldık ya işte son el.
Ha.
Ben sana lan bak Sky'ı görmediler.
Hı hı.
Sky Flash attı. Sana diyorum çık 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 çık. Nasıl bağırdım var ya.
Oğlum ben altıma sıçırttım, ben Heaven sanıyorum adamı.
Çünkü, çünkü adamın kör olduğunu biliyorum.
Söylesene aşağıda diye.
Sen farkında değildin onun kör olduğunu.
Ha ben shift oynamaya çalışıyorum senin yüzünden. İnsan bir şey söyler.
Diyorum çık çık.
<laughs> Bağırınıyor.
Dedim oğlum çık çık dedim. Aldık el işte maçı.